Bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır. Kitaplara göre insan, karanlıkta yüzüne bin mumluk lamba tutulmuş, gözleri yüreği kamaşmış insandır. Aptaldır, hastadır, kahramandır. Bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır. İçinde bir tek suret yaşayan yüreğe yürek mi derler? Bir tek yaprak veren dalın boynun burarlar. Bir tek meyve veren dalı keserler. İnsan dediğin bir buğday tarlası gibi olmalı. Esti mi rüzgar bir değil milyonlar için esmeli. Bir tek meyve veren dalı kesmeli. İnsan dediğin derya misali, üstünde milyonlarca dalga, içinde kıyametler kopmalı. İnsan dediğin derya misali, uçsuz bucaksız olmalı. Gel çıkalım sevgilim gel, gel kurtaralım birler hanesinden. Çekelim gidelim bir uçtan uca, açalım yüreğimizin kapılarını sonuna kadar. Sevelim, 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 sevebileceğimiz kadar.